Bugün biyoloji ve tıp dünyasını tamamen değiştiren, inanılmaz güçlü ama bir o kadar da basit bir fikre dalıyoruz. Polimeraz zincir reaksiyonu, yani hepimizin bildiği adıyla P C R. İşte bu sözler P C R tekniğini ilk duyan çoğu moleküler biyoloğun ağzından dökülen ilk cümleydi. Bu tepki bile fikrin ne kadar temel ve aynı zamanda ne kadar dahice olduğunun en güzel kanıtı. Peki, bu kadar basit görünen bir fikir dünyayı nasıl değiştirmeyi başardı? Gelin hep birlikte görelim. Şimdi P C R'ın ne olduğunu anlamanın en kolay yolu aklınıza dev bir fotokopi makinesi getirmek. Ama bu makine kağıtları değil, yaşamın ta kendisini yani D N A'yı kopyalıyor. Evet, bu D N A fotokopi makinesi sayesinde elinizdeki tek bir D N A molekülünü alıp sadece birkaç saat içinde kelimenin tam anlamıyla milyonlarca kez çoğaltabiliyorsunuz. Düşünsenize, bir suç mahallindeki tek bir saç teli ya da küçücük bir kan damlası. Normalde incelenemeyecek kadar az olan bu örnekler P C R sayesinde analiz edilebilir hale geliyor. P C R'ın yarattığı devrimi anlamak için şu karşılaştırmaya bir bakmak yeterli. Eskiden bir geni kopyalamak, yani gen klonlamak günler süren acayip karmaşık bir işti. P C R ise bu süreyi birkaç saate indirdi ve tüm o karmaşık süreci küçücük bir test tüpünün içine sığdırdı. Bilim insanları için bu resmen ışık hızına çıkmak gibi bir şeydi. Biliyorsunuz her büyük buluşun arkasında ilginç bir hikaye vardır. P C R'ınki de bir laboratuvarda değil, çok daha beklenmedik bir yerde başlıyor. Hadi şimdi o ana, bu fikrin doğduğu o ilham yolculuğuna gidelim. Aynen öyle, yanlış duymadınız. Modern biyolojinin bu temel taşı steril bir laboratuvarda değil, bir arabanın içinde virajlı dağ yollarında ortaya çıktı. Bu da bize en parlak fikirlerin en beklenmedik anlarda gelebileceğini bir kez daha gösteriyor, değil mi? Bakın bu zaman çizelgesi fikrin ne kadar hızlı bir şekilde yayıldığını ve geliştiğini gösteriyor. Özellikle bin dokuz yüz seksen sekiz yılı bir dönüm noktası. Kaplıcalardaki bakterilerden elde edilen ve yüksek sıcaklıklara dayanan o meşhur tak polimeraz enzimi devreye girince tüm süreç otomatikleşti ve tam bir devrim yaşandı. İşte bu gelişme P C R'ı sadece on yıl gibi kısa bir sürede Nobel ödülüne kadar taşıdı. Peki bu D N A fotokopi makinesi tam olarak nasıl çalışıyor? Aslında tüm olay çok hassas bir şekilde kontrol edilen üç adımlı basit bir tarife dayanıyor. Şöyle düşünün, bir test tüpünün içine dört ana malzeme koyuyorsunuz. Birincisi, kopyalamak istediğiniz orijinal D N A. İkincisi, kopyalamanın tam olarak nereden başlayıp nerede biteceğini söyleyen ve hedef bölgeye bir kilit gibi oturan özel primerler. Üçüncüsü, asıl kopyalama işini yapan enzim, yani D N A polimeraz. Ve son olarak yeni kopyaları oluşturmak için gereken yapı taşları, yani A, T, C ve G nükleotitleri. İşte asıl sihir burada başlıyor. Makina sıcaklığı sürekli değiştirerek bir döngü yaratıyor. Önce sıcaklığı doksan beş dereceye çıkarıp D N A'nın iki zincirini birbirinden ayırıyor. Sonra sıcaklığı düşürüyor ve primerlerin doğru yerlere yapışmasını sağlıyor.
En sonunda da sıcaklığı polimeraz enziminin en sevdiği yetmiş iki dereceye getiriyor ve kopyalama başlıyor. Ve işin en güzel kısmı ne biliyor musunuz? Makine bu üç adımlı döngüyü onlarca kez tekrarlıyor. Her seferinde kopyaların kopyalarını da yaparak. Bu basit döngünün asıl gücü de işte bu kendini katlayarak arttırma yeteneğinden geliyor. Gelin şimdi bu üssel büyümenin ne kadar akıl almaz bir güce sahip olduğuna bakalım. Buradaki kilit nokta şu, her döngüde üretilen yeni D N A zincirleri bir sonraki döngü için yeni bir kalıp haline geliyor. Yani kopyalar da kopyalanmaya başlıyor. İşte bu yüzden buna zincir reaksiyonu diyoruz. Her bir adım bir sonrakini besliyor ve sayı inanılmaz bir hızla artıyor. Şunu bir hayal edin. Sadece tek bir D N A molekülüyle başlıyorsunuz ve yaklaşık otuz döngüden sonra, yani birkaç saat içinde bir milyardan fazla kopyanız oluyor. Bu, samanlıkta iğne aramak yerine samanlığın kendisini bir iğne yığınına dönüştürmek gibi bir şey. Bu grafikte patlamanın nasıl başladığını çok net görüyoruz. Birinci döngüde iki kopyanız var, ikincide dört, üçüncüde sekiz. Başta yavaş gibi görünüyor değil mi? Ama bu ikiye katlanma etkisi sayesinde yirminci döngüye geldiğinizde bir milyon, otuzuncu döngüde ise bir milyar kopyaya ulaşıyorsunuz. İşte üstsel büyümenin gücü tam olarak bu. Kısacası bu basit ve zarif teknik sadece bir laboratuvar aracı olmaktan çıkıp bilimden tıbba, adli tıptan çevre bilimine kadar sayısız alanı kökünden değiştiren bir teknoloji haline geldi. Şöyle bir düşünün. Covid testlerinden suç mahalli analizlerine, kanser araştırmalarından atalarımızın genetik haritasını çıkarmaya kadar P C R hayatımızın her yerinde. Bu basit fikir resmen görünmeyeni görünür kıldı ve bize yaşamın sırlarını çözmek için evrensel bir anahtar verdi. P C R'ın hikayesi bize en karmaşık sorunların çözümlerinin bazen en basit fikirlerde saklı olabileceğini hatırlatıyor. Peki dünyamızı değiştirecek bir sonraki büyük devrimi başlatacak o basit ve zarif fikir sizce ne olabilir? İşte bu üzerinde düşünmeye değer bir soru.